Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fenerbahçe Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik Öğrencisi Emine Günay. Yanımda anneannem var. Anneannem hipertansiyon hastası. Bugün sizlerle birlikte bir salata tarifi çekeceğiz. Hipertansiyon hastalığını tanımlayarak başlayayım. Kalpten vücuda taşınan kanın atar damar duvarına uyguladığı kuvvetin kalp hastalığı gibi sağlık sorunlarına neden olabileceği bir kalp hastalığıdır. E, aynı zamanda yüksek tansiyon olarak da geçiyor. Belirtileri sık idrara çıkma, nefes darlığı, halsizlik, kalp ağrısı, baş ağrısı, baş dönmesi ve görmede bozukluk gibi kişiden kişiye değişen semptomları. Evet, anneanneme soralım. Anneanne, sen bu belirtilerden hangisini yaşadın? Hangileri sende görüldü?
Baş dönmesi, mide bulantısı ve gözlerde şey görme bozukluğu oldu.
Evet, tamam. Şimdi yavaş yavaş salatamızı yapmaya başlayalım. Anneanne sen başla, ben de biraz bilgi vereyim. Tansiyon hastaları için tuz çok önemli bir noktadadır. Tuz alımını olduğunca azaltmalıyız. Hatta bırakmamız bile gerekebilir. Günlük beş miligramı geçmemesi gerekiyor. beş miligram tuz da yaklaşık olarak bir çay kaşığına eşit. Bunun yanında salça, turşu, zeytin gibi konserve yiyeceklerin olmadığı, daha çok zeytinyağlı, bitkisel kaynaklı yağlar tüketmeliyiz. Doymuş ve trans yağlar, tatlı ve şekerli içeceklerden kaçınmalıyız. Yine olduğunca beyaz ekmek tüketimini azaltmalıyız ya da bırakmalıyız. Bunun yerine tam buğday ekmeği tüketmeliyiz. Kuru yemiş, baklagil, meyve ve sebze tüketimini arttırmamız gerekiyor. Beslenmemizde mutlaka süt, yoğurt ve süt ürünlerini arttırmalıyız. Süt, yoğurt ve peynirin yarım yağlı hatta yağsız olanlarını tercih etmemiz lazım. Kırmızı et yerine beyaz et öncelik verilmeli. Ancak beyaz et de olsa çok abartıya kaçmamamız lazım. Bunun yerine haftada iki kere balık tüketmemiz gerekiyor. Yumurta farklı günlerde olmak üzere haftada iki kere kullanılmalı. Haşlanmış, omlet veya menemen şeklinde tüketilmesine dikkat etmeliyiz. Kızartma, kavurma işlemleri yerine haşlama, ızgara, buğulama, fırında pişirme yöntemlerini tercih etmemiz lazım. Gün içerisinde kadınlar iki buçuk litre, erkekler ise üç buçuk litre su veya sıvı almaya dikkat etmelidir.
Evet, salatamız bitti. Şimdi anneanneme soru soralım. Anneanne, tansiyon hastası olmadan önce beslenmene dikkat ediyor muydun?
Çok etmiyordum. Şimdi tuzu, şekeri, yağlı yağı azalttım ve yürüyüş yapıyorum.
Şimdi
Börek çeşitleri çok yapıyordum. Şimdi ona azalttım.
tamam. Eğer bu salatayı bir menü içerisinde kullanmak istersek yanına mercimek çorbası ve ızgara balıkla birlikte tüketebiliriz. Eğer bu salatayı tansiyon hastaları için yapmıyor olsaydık içine turşu, mısır gibi değişik ürünlerle çeşitlendirebilirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.